Efendim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? on dört Mayıs'ta.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Çünkü ülke kötü bir halde. Düzelmesi gerekiyor. Şu an ona daha çok güveniyoruz. Ama e, normalde karşısına iyi bir aday çıksa onu da seçmeyiz. Hani Kılıçdaroğlu'yu Kılıçdaroğlu seçmek zorunda olduğumuz için onu seçiyoruz.
Yani Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor musun Kılıçdaroğlu'na?
Güvenmiyorum.
Neden güvenmiyorsun?
Çünkü e, terörü destekliyor tarzı şeyler var şu an. Hani eşinin de
Neye dayanarak mesela bu terörü desteklemesini söylüyorsun?
e, mesela Selvi Kılıçdaroğlu eşi P K K'lı bir cenazede gördüm onu.
Evet. Ne zaman?
YouTube'da videosu var. Onu ya tarihini tam bilmiyorum ama YouTube'da görmüştüm.
Ne zaman? Ne zaman? Hı.
Ona bakarsanız mesela e, şeyin AK Parti'nin kurucusunun da onun da Hüdapar'la şeyleri var. Yani ikisine de ikisini de sevmiyoruz aslında. Siz ikisinden birini seçmemi söylediğiniz için ben Kılıçdaroğlu dedim. Aslında o da iyi değil.
E tabii şu an başka alternatifimiz yok. Yani başkanlık sistemi, bir Cumhur İttifakı, bir de karşısında Millet İttifakı var.
Evet. Evet.
Yani biz başka bir tercih hakkı bize sunulmamış.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Bunlardan birini seçeceğiz. Sen haklısın söylediklerine. Ben sana bir şey söylemiyorum.
Evet.
Ama tamam da işte bu süreci, bu şeyi atlatmak için bir şekilde buradan yine vazifemizi yapmamız lazım yani.
Ya iki ucu boklu değnek. Aynen. Evet, dediğiniz doğru.
Yani iktidarın değişmesi taraftarısın sen.
Evet.
Peki mesela altılı masa diyor. Kılıçdaroğlu tek başına değil.
Evet.
Yanında e, değişik fikirlere sahip beş tane daha parti var.
Evet.
Aynı siyasi görüşten değiller. Aynı dünya görüşüne sahip değiller. Bunların bir araya gelmesi sence iyi mi kötü mü?
Ya bence aslında iyi değil. Ama onlar iktidarı devirmek için öyle bir yönteme başvurdular. Ya bence diğer e, aday
Peki buna kim sebep oldu? Onların bir araya gelmesine kim sebep oldu?
Recep Tayyip Erdoğan oldu.
Eğer yani başkanlık sistemi gelmemiş olsaydı böyle bir birliktelik yapar mıydı bu altı parti?
Başına yenemedi. Diğer yapmazdı, yapmazdı. Ben evet, mecbur kaldılar.
Mecbur kaldılar değil mi buna?
Ben aslında e, ikisini de sevmiyorum. Muharrem İnce taraftarıyım. Ama onun da biraz e, gayret etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Muharrem İnce seni etkileyen tarafı nedir?
Ya şimdi evet.
Gençler daha çok Muharrem İnce'ye meyil ediyorlar da nesi sizi meyil ediyor?
Şimdi e, çözüm sunuyor. Mesela
Mesela evet.
projeleri var. Mesela anlatıyor. İnternette mesela videosunu izledim iki saat boyunca kesintisiz. E, örnek veriyorum. E, et videosu var mesela. Bilir misiniz onu?
Hı.
Onu izledim mesela, bana mantıklı geldi. Diğer partiler birbiriyle çatışırken o ona bok atarken, o ona bok atarken o adam çıkıp ben bunu yapacağım diyebiliyor. Bu beni etkiliyor.
Peki şimdi şöyle söyleyelim. Tamam, projeleri güzel.
Evet.
Peki şu sistemde bu şekilde kazanma şansı var mı sence Muharrem İnce?
Ya biraz oyu düşük diğer partilere göre, evet.
Yani. Yani mesela aday olarak girdi.
Evet.
Ee, peki ikinci tura kalma şansı var mı sence Muharrem İnce?
Ya şu an yok gibi görüyorum ama keşke kalsa. Ben onun Cumhurbaşkanı olmasını istiyorum ama
Ama iki bin on sekizde aday oldu ee, ve
Selo başkan alır abi.
e, iki bin, iki bin on sekizde aday oldu e, ama kazanamadı.
Kafasını alır. Evet. Ya şimdi orada aslında biraz daha oyu yüksekti. Şimdi o kadar yüksek oy şeylerine, yüzdelerine çıkabileceğini sanmıyorum.
Aslında arkasında güçlü parti olması gerekiyor. Şu an arkasında güçlü parti yok.
Evet.
Çok taze, kendi kurmuş olduğu Memleket Partisi var.
Evet. Kendi kurmuş olduğu partisi.
Yani kazanma şansı yokken, e, iktidardan da şikayetçiyken, yani bir Muharrem İnce veyahut da iktidardan şikayetçi olan vatandaşımız olarak soruyorum.
Evet.
Sen iktidardan şikayetçisin.
Evet.
Ve şu anda muhalefet bir araya gelmiş. İlk defa yirmi yıl sonra iktidarı e, seçimlerde götürecek bir muhalefet bloğu görüyoruz. Peki bu bloğa zarar vermiyor mu sence Muharrem İnce'nin bu hareketi şu anda?
Ya Cumhurbaşkanı olmak istiyorsa bloğa zarar verse de bence çıkmalıydı.
Kendi başına çıkması.
Çünkü adam muhalefetin de yanlış yaptığını düşünüyor, iktidarın da yanlış yaptığını düşünüyor. Hani sadece iktidarı...
Tamam, güzel, güzel.
Evet.
Bloğa zarar versin. Bu bloğa verdiği zarar aslında kime verilmiş oluyor? Şimdi diyelim ki e, o aday olduğundan dolayı Erdoğan kazandı.
Ya evet.
O zaman o Erdoğan'a yarayacak onun davranışı. Muhalefete yaramayacak.
Ama şimdi ama şöyle değil mi şimdi? Ee,
Ama kendisi muhalefet ama iktidara yarayacak yaptığı hareket. Ben onu anlatmak istiyorum.
anladım sizin dediğinizi ama şimdi şöyle değil mi? Benim yanlış mı biliyorum? Ee, belirli bir oyu geçemezse ikinci tura kalıyor ya. Hani
İki kişi kalacak ikinci tura.
evet anladım.
En yüksek oyu alan iki kişi kalacak.
Mesela Recep Tayyip Erdoğan'dan oy aldık, Muharrem İnce'ye verdik mesela. Muharrem İnce on oy aldı ama Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sefer oyu düşüyor. İkinci turda mesela siz diyorsanız ki Muharrem İnce o kadar yüksek oylara çıkamaz. Bu sefer iktidarın karşısındakine verebilirsiniz. Hani Recep Tayyip Erdoğan'ın sizin dediğinizin gerçekleşmemesi için yüzde ellinin üzerinde alması gerekiyor.
Peki, peki şu an anketlere göre yüzde beş civarında ölçülüyor Muharrem İnce'nin oyu.
Evet. Evet.
Anketlere göre söylüyorum ben.
Anladım.
Bu yüzde beşlik oyu sence hangi kitleden alıyordur?
İki, iki her yerden alıyordur bence. Çünkü tek
Her yer. En, yani yüzdeye vursan mesela tahminen.
ya yüzde elli yüzde ellidir bence. Çünkü direkt C H P'den bence alıyordur.
Yani AK Parti'den de alıyor mudur sence? Alıyor mudur?
Evet. Ben aldığını düşünüyorum. Ama C H P tarafından da zaten eskiden de C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olduğu için oradan da oyu, oy kitlesi çok.
Peki gençsin, şöyle bir soru sorayım. Bundan birkaç ay evvel Ümit Özdağ böyle bir yukarılara doğru çıktı.
Evet.
Şu anda yüzde birin altına indi.
Düştü. Evet.
Ee, Muharrem İnce'nin de e, mesela seçime bir hafta kala, üç gün beş gün kala düşer mi sence oylara?
Ya bilmiyorum, Muharrem İnce e, proje sunuyor ama Ümit Özdağ sadece mülteci üzerinden vurgu yaptığı için o yüzden bir zaman sonra onun şeyi düştü. Hani gözdeliği düştü ama şimdi Muharrem İnce değişik değişik şeyler sunduğu için o biraz daha yüksek yerde kalabilir. Düşmeyeceğini düşünüyorum ben.
Abi on dört Mayıs'ta oylar kime?
Yani oyun rengini belli etmek iyi bir şey değil ama ben değişimden yanayım.
Değişimden yanasın. Yani mevcut iktidardan memnun değilsin.
Tabii ki değişim. Değilim tabii.
Neden? Sebepleri nedir bunun?
<clears throat> Neden? Çünkü canımın istediği her şeye ulaşamıyorum şu anda. sekiz bin beş yüz lira maaş alıyorum. Gidiyorum pazara, kilosu soğanın otuz olmuş. Ben mevcut iktidara oy vereyim de kilosu altmış mı olsun?
Yani birinci sebebin ekonomik.
Yani
Şikayetçi olduğun konuların birinci sırasında ekonomi mi geliyor?
ya ekonomi, ondan sonra e, hak, hukuk, adalet, özgürlükler. Yani şu anda herkes görüşünü özgürce belli edemiyor çünkü insanlar korkuyor.
Ama sen şu an konuşuyorsun diyorlar. Her şeyi konuşabiliyor musun yani?
Ben ben şu anda her şeyi konuşamıyorum.
Yani otosansür yapıyorsun.
Tabii tabii şu anda kendi kendimi kontrol etmekte hatta zorlanıyorum. Ee, yani ben keşke gönül isterdi ki kendimizi Avrupa ile kıyaslasaydık. Almanya ile, İsveç'le.
Ama bazı vatandaşlarımız e, Almanya'nın falan bizim Türkiye'yi kıskandığını söylüyorlar.
Ya onlar, e, ben onları saygı duymak istiyorum ama onlar bence e, trollük yapıyorlar ya. Çünkü ya ya menf
Neden böyle bir şey yapıyorlar mesela? Ne Almanya bizi kıskanıyor demek veya kıyaslamak doğru bir şey mi yani?
ya çoğu hocam çoğu insan çoğu insan menfaat üzerine e, konuşmalar yapıyor, tamam mı? İşine geldiği gibi. Şimdi ben de dört beş maaş alsam ben de mevcut iktidarı korumaya çalışırım. Ama ben sadece bir maaşa ailemi geçindirmeye çalışan şerefli bir insanım. Yani ben belli bir yerden maaş almıyorum. O yüzden herkes işine geldiği gibi menfaat üzerine konuşuyor. Ben artık zaten on, on, onlar ve onlar gibilerle artık tartışmayı bıraktım. Çünkü ha duvarla tartışmışsın, ha öyleleriyle tartışmışsın. Çünkü adamlar kitlenmiş. Yani bir şeye kitlenmişler ve görüşleri değişmiyor.
Peki son bir soru soracağım ben şimdi.
Yani tabii buyurun.
Abim bekliyor orada. Ee, eğer e, Millet İttifakı kazanırsa sence bu mevcut kötü durumları düzeltebilir mi?
Ya Millet İttifakı kazanırsa e, düzeleceğine inanıyorum. Çünkü e, Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, verdiği kararlara hiçbir şekilde uyulmuyor. E, Türk lirasının e, tekrar yerine geleceğini düşünüyorum. E, hak
Yani pozitif bir sürece girer diyorsun.
ya tabii ki girer, yani neden girmesin ki? Nasıl e, AK Parti iktidarı iktidara geldiğinde bazı şeyler düzeldiyse e, yine bazı şeylerin düzelebileceğine inanıyorum. Yani e, sözümün başında dediğim gibi ben soğanın kilosunu otuz liraya e, alıyorum şu anda, zor alıyorum.
Peki bunu hükümet mi yapıyor otuz lira? Öyle diyor ya vatandaşlar. otuz lira yapan hükümet mi yani?
Ya bunu bunu Türk lirasına değer kaybeden kimse o, o bunun sorumlusu. Ben ekonomistim diyen sorumlu. Ee, tabii ki şu anda kim e, bunu kim yaptı? Başka kim yapabilir ki? Şu anda bizi yönetenler Şu an yaşadığımız durumu belirliyorlar.
Vatandaşlarla karşılaşıyoruz. Onlar diyor ne alakası var hükümetle soğanın otuz lira olması ne alakası var diyor.
Onlar dediğim gibi
Onu esnaf yapıyor, ziraatçı yapıyor, köylü yapıyor diyorlar.
onlar dediğim gibi dört beş yerden maaş aldıkları için iktidarı korumaya çalışıyorlar. Ama kesinlikle e, bizi yönetenler belirliyor bu mevcut durumu. E, gerçekten insanlar sıkıntı yaşıyor. Yani bu durumun e, değişmesi lazım. Ben e, oyumu Millet İttifakı'na yana kullanacağım.
Peki çok teşekkür ederim. Abim on dört Mayıs'ta oylar kime?
on dört Mayıs'ta oylar Halkın Demokrasi Partisi'ne.
Neden?
Neden? Çünkü Halkın Demokrasi Partisi bütün Türkiye'de yaşayan ezilen insanları haklarını savunuyor. Eşit kardeşlik istiyor. Diyor savaşsız bir Türkiye olsun. Ne bir asker ölsün, ne bir polis ölsün. Polis de benim oğlumdur. Asker de benim oğlumdur.
Peki şimdi şimdi e,
Savaşsız bir ülke istiyoruz, savaşsız bir dünya istiyoruz. Ancak Kürtler hangi partiye verirse o parti kazanır. Kürtler çünkü ezilen insandır. Yıllardır insanlar cezaevinde. Bir ben konuşuyorum, ben Kürt olduğum için gelip ensesimi yakalayıp cezaevine atıyor. Ama şu anda şu andaki Kürt eski Kürt değil. Korku gitti, biz hiç, hiç kimse korkmuyoruz. Sadece Allah'tan korkuyoruz. Kimsenin hakkında yemiyoruz. Eşit şartlarda hepimiz beraber yaşamak istiyoruz.
şimdi
Lazı, Çerkezi, Alevi, Sunisi, Ermenisi hepimiz beraber yaşamak istiyoruz. Çünkü onlar da hakkı var. Nasıl bir Türk'ün hakkı varsa, o haklara sahipse bir diğer kesimler de aynı haklara sahiptir. Nasıl A K P meclise giriyorsa, hangi yasayla meclise girmişse Halkın Demokrasi Partisi aynı yasayla girmiş. Diğer parti de aynı şeye giriyor. Niye?
anayasal bir partidir yani.
Anayasadır. Eğer anayasa şey olmasa şey iktidara meclise girmez. Girdikten sonra onların hangi haklara sahipse aynı onda haklara sahiptir.
Şimdi bir soru sorayım.
Seçimle seçimle kazanıyor. Ne yazık ki iradeyle gele diyor. İrade diyor şey olmaz. El koyuyor, kayyum atıyor. Bütün belediye başkanları cezaevine atıyor. Ben suçlu olabilirim. Ama hepiniz vatandaş suçlu değildir. Suçlu değildir. Ben suçluysa beni yakalasın. Bütün insanlar yakalamasın.
Suçun şahsiliği diyorsun.
Aynı. Bu, parti hepsi kapatıyor. Milletvekili hiçbir tane Halkın Demokrasi Partisi'nde yolsuzluk gördüğünü varsa gelsin. Ben ömür boyu ona çalışırım. Yolsuzluk yok. Çünkü niye? Halklarla beraberdir. Ama diğeri niye? Binlerce korumayla halkın yanına geliyor. Halkın Demokrasi Partisi halk için vardır. Ha, gücü halktan alıyor. Halk yoksa o da sıfırdır. Şu anda bu dönem Eğer iyi biz aklımızı çalıştırırsak, bu sistemi değiştirirse, artık başkası yönetirse bütün Türkiye faydalanır, gülü gülistanlık olur. Herkes güzel şekilde geçinme sağlar. Şu anda ekonomi sıfır sıfırdır. Bir şey alamıyoruz. Ben gece gündüz çalışıyorum. Ama yine acım. Ben e, insanların ırkçılık yapmıyorum. İnsanları ayırmıyorum. Herkes benimki aynıdır. Düşüncesi farklı olabilir ama ona saygım var. Ben tepkimi nasıl yapacağım? Sandıkta ben koyacağım. Sevmiyorsam sandıkta vereceğim. Sandıkta onu gömeceğim. Sandıkta onu orada bırakacağım. Bütün haklar kazanıyor. Zafer bütün ezilen insanlardır. Biz kardeşlik istiyoruz, barış istiyoruz. Kardeşliğiz, bir karınca bile ölmesini istemiyoruz. Bir Kürt e, yurttaşı olarak. Ben hani ayrım yapmıyorum. Bu M H P'dir, bu C H P'dir, bu diğeridir. Hiç ayrım yapmadım, yapmam da. Yapan da insan değildir.
Peki abi, şimdi benim sorularımdan yürüyerek gidelim.
Buyurun.
Ee, Halkın Demokrasi Partisi aday göstermiyor. H D P aday göstermiyor.
Evet, göstermiyor da evet doğrudur.
Peki siz burada e, desteğinizi ne tarafa göstereceksiniz yani?
Şimdi e,
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan tarafı mı yoksa Kılıçdaroğlu'ndan tarafı mı?
Kürt halkı, gerçek Kürt.
Ben şahsi şeyinizi soruyorum.
Tamam söylüyorum, Kürt halkı olarak bilinçli yok, bilinçli Kürt'tür.
Kendi şahsi şeyinizi. Kürt halkını demiyorum. Senin şahsi.
Kesinlikle partisi hangi yöne yönelirse oyla direkt oraya gider. Hiç bellidir.
Peki belli değil mi şu anda? Belli midir?
Kürt biz C H P vereceğiz.
Nedir? Nedir?
Ayda çıkartmadığımız için, sistemi değişmesi için tüm gücümüzle biz, yani ben partili olarak değilim, yönetici değilim ama e, benim gibi düşünenler binlerce insan var. Biz ona vereceğiz çünkü bu sistem değişmesi lazım. Bu gitmesi lazım. Artık böyle yürümüyor. Kervan böyle yürümüyor. Yıllarca yirmi iki senedir şu anda iktidardadır. Diyor ki bana bu sefer verin, ben şunu yapacağım. Vaat yapıyor. Şu yirmi iki sene sen yaptın da senin elini tutan mı var? Yapma, yapma. Diyor düz güçler. Düz güçler nerede arkadaşlar? Hepimiz Türkiye vatandaşıyız. Onlar bahane, milleti kandırıyor. Demin bir kişiyle konuştum. Bakıyorum o Saadet Partisi'ne diyor ki Ermenidir. Ulan bir Müslümana nasıl Ermeni diyebilirsin? Dedim ben de onun gibi düşünüyorum, şu anda namaz, gidip namaz kılacağım. Şu anda ben de Ermeni miyim? Ermeni de saygın olacak. Çünkü Allah hepimizi yaratmış.
Çok mu kutuplaştık yani böyle?
İşte böyle olmaz. Birbirimizi sevmek zorundayız. Sevmek zorundayız. Başka çaremiz yok.
Böyle bu itici sözleri, kelimeleri, hakaretleri, yaftalamaları biz daha evvel duyuyor muyduk daha önceki yıllarda mesela?
Daha önce yoktu.
Yoktu.
Çünkü baştakiler yapıyor. Hani bizi birbirimize kırdırıyorlar.
Kutuplaştık yani.
Aynı şekilde. Yani bu benim düşmanım değil. Hiçbir düşmanım orada yok. Hepimiz kardeşiz.
Sen demin kendi ağzınla söyledin ama.
Hepimiz...
Demin Kürt olduğunca olunca hemen alıp yakadan diyorlardı ya.
Söyle. Evet.
Şimdi alıyorlar mı?
Evet.
İsterse alır.
Kürt var mı aranızda?
Şu anda beni alabilir.
Ben Lazım.
Alabilir.
Gel kardeşim.
Ben Laz'ın hakkını da savunuyorum.
Bak görüyorsun değil mi?
Kürdün de herkesin hakkını savunuyorum.
Bak Kürt bende Lazım bak.
Ben sadece Kürt değilim.
İstanbul'dan örnek vermeyelim.
Bak.
Doğudan örnek verelim.
Ben Laz'ım, Aleviyim, Çerkez'im.
Benim arkadaşım diyor ki panzer benim üzerime sürdü e, askeri aracı diyor. Ben ne yapıyorsun dedim. Adam geldi bir tane tokadı yapıştırdı. İstanbul'da geçmişte değil, yakın zamanda arayayım yanında teyit alayım istiyorsan bak.
Benim Diyarbakırlı, benim eşim Diyarbakırlı. Bak bak Diyarbakırlı.
Aha.
Benim e, eşim Diyarbakırlı.
Hani İstanbul'a göre aa burada kardeşiz zaten, burada sıkıntı yok.
Eskiden eskiden ne yapıyorlarmış biliyor musun?
Sıkıntı doğuda. <laughs> Ha?
Evet duydum. Eskiden bundan yirmi beş otuz şimdi bilmiyorum.
Hala da var.
yirmi beş otuz sene önce kahveye basıp bak polis kahveye basıp özel harekat kahveye basıp kahvede oturanlara hakaret ettiğini biliyorum.
Kayyumlar atanıyor, insanlar işlerinden ediliyor. Bu ayrımcılık değil mi peki? Hayır hayır, kardeş dedik ya.
Duydum.
Evet.
Bilmiyorum duydum.
Ya bunu özel harekatlar da söylüyor. Bizim yaptığımızı diyor P K K
Ailesine bacısına küfür ediyorlarmış duydum.
Ee, bir ay
yapmadı diyor.
Ne oldu bu sefer?
olmadı. Bursaspor Diyarbakır maçı oldu. E, yirmi bir, yirmi bir plakalı diye Bursa'da aracı linç ettiler.
Aynen Mercedes Vito.
Sadece aracı yirmi bir diye plakası
Bir şey diyemem. Şimdi bu zihin bak o şahısla alakalı bir
Zihniyet aynı zihniyet devam ediyor.
Bursa
şey.
Tamam işte senin şu anda verdiğin örnek de şahıs.
Diyarbakır maçı binlerce insan savaş alanına çevirdi.
Ama işte evet.
Hani iki tane şahıs düzgün diye bütün ülke düzgün olduğu anlamına gelmez.
Ama bunu gene ama kötü olduğu anlamı da gelmez.
Aynı
Nasıl?
Şimdi abimizin dediği kötü olduğu anlamına
Diyarbakır'da da aynısını yaptılar.
Bir tane kötü örneği de baz alıp genele yaymayalım.
gelmez yalnız.
Bir tane iyi örneği de alıp
Yani hala
Hah, bunu yapalım.
genele baz almayalım. Ama genel olarak değerlendirdiğimiz zaman bir kaos ortamı oluşturuluyor.
Bunu yapalım.
İnsanlar kutuplaştırılıyor. Ya işte bunu gaza getiren Cumhurbaşkanımız kalkıp bir kitleye sürtük, şerefsizler, namussuzlar derse sen o e, savunan tarafsan beni şerefsiz görürsün.
Buna gaza gelmeyelim kardeşim.
Ben de derim ki bu nasıl bir kafa yapısı ya? İnsanlara hitap şekline bak falan derim. Anladın mı? Üsttekiler zaten kutuplaştırıyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Bugün bir cemaatler
Ee, o şekilde ben konuştuğunu duymadım.
Zillet dedim.
açayım.
Hakkı zillet dedim.
Ben o ya zillet diyebilir.
Zillet dedi.
Şimdi bir şey diyemem. Ona bakarsan yok yok yok.
Sürtük diye şerefsiz diye. Çadır isteyen insanlara şerefsizler, namussuzlar.
Ya seveyim ya.
Al abi. Abi gösteriyorum delili.
Çadır isteyen arkadaş insanlara, vatandaşına Cumhurbaşkanı bu şekilde hitap ediyor.
Ben Adıyaman'a, evet Adıyaman'a gönüllü gittim. İnsanlar yağ bulamadı, şeker bulamadı, çay bulamadı, çadır bulamadı. Bir vatandaş da e, kalktı gayet haklı bir şekilde çadır istiyoruz dedi.
Olabilir. Normal.
Tamam.
Evet.
Bu normal ama verilen tepkiye bak peki.
Evet normal. Kim bu tepkiyi veren?
Tayyip Erdoğan.
Söyleyin siz.
Ben bir örnek verebilir miyim?
Kardeşim.
Şimdi yıllarca yıllarca C H P e, ve yani sol kesim insanların e, başörtüsüyle, türbanıyla uğraştılar.
Gösteriyorum. Çadır yoktu.
Ama yıllarca yıllarca bir kesim, ordunun e, içindeki bir kesim e, Kürt insanına zulüm ettiler. Ve e, Kürt insanının e, o zulümlerden dolayı bir isyanı oluştu. Bu isyan nasıl e, hafızalardan silinebilir? E, birbirimize olan kardeşliğimizle zamanla e, düzelmesi lazım. Çünkü e, nasıl yıllarca türbanla, onunla bununla uğraştıysa millet, e, ordunun içinde e, bir kesim Kürt insanına e, zulüm yaptı ve bunu gören çocukları e, bu sefer ne yaptı? İsyan etmeye çalıştı. Bu algının değişmesi Biraz zaman alabilir. Ben bir Kürt olarak şu anda bu durumun düzelmesini istiyorum. Hepimiz kardeşiz. Biz ayrılmaz, biz bir bütünüz. Bu ülkenin kurucu insanlarıyız. Ben bir devlet dairesine gittiğimde Kürt olduğum için ikinci sınıf insan muamelesi görmüyorum. Fakat e, dilimi özgürce her yerde konuşmak istiyorum. Nasıl bir Arap, bir Rus konuştuğu zaman ona bir kötü gözle bakılmadıysa Kürtçe dilinin de konuşulduğu yerde böyle e, burun kıvırma ya da böyle kötü bir muamele görmek istemiyorum.
Çadır, çadır isteyen vatandaşlar diyorum ben ben
Bu durumların düzelmesi lazım.
Peki, teşekkür ederim. Abi seninle konuşalım.
Abi konuşmayalım ya.
Sen biraz girdin araya da birebir konuşalım abi.
Ben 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 konuşacak bir şey yok. Yani
Şimdi on dört Mayıs'ta oylar kime abi?
biz Tayyipçiyiz abi.
Tamam, Tayyipçiyiz, güzel. Sizi e, cezbeden tarafı nedir iktidarın? Mesela Recep Tayyip Erdoğan'ın cezbeden tarafı nedir?
Ben kırk sekiz yaşındayım. yirmi yıldır yapılanları görüyorum.
Onları memnun olduğunuz şeyleri anlatın.
yirmi yıldır yapılanları görüyorum. Yani
Mesela örnek verin abi.
abi savunmadan tut, ekonomiden tut.
Hı.
Evet, ekonomi derken şimdi pandemide dünyanın ekonomisi çöktü. Bir tek bizim değil yani.
Evet.
O yüzden toparlanıyoruz. Aslında bizim şu anda neden beş yıl istiyoruz öyle söyleyelim. Yani Tayyip Erdoğan neden bana bir beş yıl daha verin diyor.
Evet.
Şimdi kazanmaya başladık. Petrolümüz olsun, savunmadaki satışlarımız olsun vesaire falan. Şimdi kazanmaya başladık ve halkına vermeye başladı. beş yıl istemesinin sebebi bu. Başka bir şey yok. Açız demeyin ya, kimse aç değil. Gözünü seveyim. Herkesin cebinde yirmi liralık telefon var, on bin liralık telefon var.
Öyle mi diyorsun ya?
Öyle diyorum abi yani.
Var mı yani herkesin cebinde?
Çok fazla var tabi abi. üç bin dört bin de var.
E, neden on milyar? Neden ya da yirmi milyar? Bunu bana söyler misin? Yok, ben senden büyüksün, benden daha çok şey.
Telefon niye on lira, niye on lira, niye yirmi lira diyor.
Niye yirmi milyar yani telefon? Onu söylüyorum. Neden yirmi milyar?
Neden diyor?
Yani fiyatından dolayı mı?
Evet, neden yirmi milyar?
Neden? Neden beş milyar değil mesela?
Yani niye benim niye benim iki tane asgari ücret maaşım mesela, onu söyle.
Var beş, ya o örnek verdik. Şimdi üç bin liralık telefon da var. Biz örnek veriyoruz o telefonları.
üç milyar telefon yok abi.
Var kardeş.
Yok abi.
İkinci el al. Paran yoksa.
Bak sen beni ona ben
Abi Ö
Yani şimdi bir
sen kendi
T V'den bahsediyor, Ö T V'den
şey söyleyeyim.
Ya yedi tane, yedi
bahsediyor.
Ben Ö T V'yi bilmem kardeş.
tane parti var. Yedi tane parti var. Yedi tane parti, yedi tane parti.
Ö T V'yi vergiyi
H D
Nerede abi yedi tane parti var?
altı bir H D P yedi işte.
He?
H D P ne parti değil mi? Oraya destek veriyor.
Yani Millet İttifakı diyorsun yedi partiden mi oluşuyor?
Destek vermiyor. Evet, evet. O, evet, ona mı kazanacaklar?
Cumhur İttifakı kaç partiden oluşuyor?
Ama adam kazanıyor, ona kızıyorsunuz.
dört
Anlamadım.
Adam kazanıyor, adama kızıyor. Adam kazanıyor abi. Tayyip Erdoğan başarılı kazanıyor.
Ya kazanıyor da hayır orada dedi.
Suç Kılıçdaroğlu'nda.
Abi ye...
Kılıçdaroğlu kaybediyor. O siz kaybeden kızın.
Şimdi yedi tane parti birleşince otomatikman sen de birleşmek zorunda kalıyorsun ama.
Evet.
Şimdi otomatikman sen de parti sana olan, sana yakın olanları
Kılıçdaroğlu niye bırakmıyor?
Hayır
almak zorunda kalıyorsun.
Kılıçdaroğlu niye bırakmıyor?
tenkit etti de
Ya
Ha yok, yok.
yani orada yedi parti var tenkit etti de sistem onu gerektirmiyor mu?
Kılıçdaroğlu niye bırakmıyor? Adam kaybediyor abi.
Şu anda öyle.
Sistem onu gerektiriyor.
Şu anda öyle, evet, evet.
Kılıçdaroğlu kaybediyor. Niye bırakmıyor?
He?
on bir kere kaybediyor. Niye bırakmıyor? Suç onun mu?
Belki kazanacak abi bu seçimi.
Adam kazanmış, suçlu Tayyip. Adam kaybetmiş, suçsuz o. Adam kazanıyor abi. Bıraksın mı?
Abi belki kazanacak bu seçimi.
Fener şampiyon oluyor, suçlu. Gazeteci şampiyon, şampiyon suçsuz ya. Öyle şey mi olur? Allah Allah.
Abim.
Yani Tayyip gibi
Abim belki bel, belki kazanacak.
belki on bir sene kazanması kazanacak. Ya Fenerbahçe şampiyon oluyor, suçlu.
on beş Mayıs'ta görürüz inşallah.
Gazeteci oluyor, o suçsuz. Ama adam kazanıyor, suçlu.
Abi son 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 be, son belediye seçimleri almadım abi.
Suç Kılıçdaroğlu'nda, kaybeden var. Sen kazana değil, sen kaybedene bak.
İnşallah.
Son belediye seçimleri aldı mı?
Sen Kazanan suçlama, kaybeden suçla. Suçlu Kılıçdaroğlu, kaybeden o. Kazan Tayyip. Sen Tayyip suçlu. Adam kazanıyor, başarılı. Başarılı adam başarılı abi.
Amerika'da Abraham Lincoln'u tanır mısın?
Bak dolu her taraf.
Peki başarılıysa neden bütün havuz Peki ba- peki başarılıysa tamam mu muhalefetin eksikliği olabilir.
He. He. Niye kazanıyor peki? Niye kazanıyor? Niye kazanıyor? Niye, niye kazanıyor? Niye kazanıyor? Niye kazanıyor?
Biz o konuda eleştiri yapabiliriz ama siz eleştiri de yapamazsınız.
Niye kazanıyor? He.
Sizin öyle bir sıkıntınız var.
Ne yapmıyoruz? Ne yapmıyoruz?
Kayıtsız şartsız ne olursa olsun Tayyip Erdoğan diyorsun.
Bak yazıyorum buraya. Kazansın yedi, yedi parti. İki sene sonra herkes bağıracak Tayyip gelsin diye, kazansın diye. Yazıyorum buraya.
Vallahi bir şey değil mi?
Yaşım, yaşım elli sekiz bak yaşım elli sekiz. Daha şu anda var ya bak dur.
Abi sen öyle düşünebilirsin.
Daha şu anda var ya iki tane parti beş sene götüremedi. Götüremedi abi. Hiç ben görmedim.
Evet.
Ben görmedim. yedi parti götürecek.
Ya peki bir şey diyeceğim. Bugün gazeteci o ya, e, iktidar yanlısı gazeteciler bile diyor ya biz hani e, başkanlık sistemine destek verdik ama bizim arzu ettiğimiz başkanlık sistemi bu değildi.
Abi hata, hata olabilir. Sen hata, başarıyorsan bak.
Abi bir tane at olur, iki tane olur. Baştan sona at olmaz ki.
Peki güçlü muhalefet olsun. Niye güçsüz?
Tamam. Abi sen güçlü ol.
Hayır muhalefet güçsüz abi. Kılıçdaroğlu niye bırakmıyor? Niye bırakmıyor? Niye? İmamoğlu'nu suçladı. Bana yavaş suçladı.
Niye güçsüz? Niye güçsüz? Sen onu da söyle.
Niye bırakmıyor?
Abi senin oyun kime abi on dört Mayıs'ta?
Benim oyun belli abi AK Parti ya.
AK Parti. E, Kılıçdaroğlu niye seni ilgilendiriyor abi o kadar?
Hayır kaybeden var.
Ya onu istemiyor muydunuz aday olarak?
Bence var ya.
Rakip olarak Kılıçdaroğlu'nu istemiyor muydunuz?
Bak. Bence Kılıç Bence Kılıçdaroğlu Tayyip ikisi bir yerde beraber beraber.
Adam çıktı. Çıktı adam. He?
Bir beraber. Adam Tayyip he.
Abi bak ne güzel kaybediyor, bir daha kaybedecek.
Tamam beraberse,
Ya
Ben, ben, ben
beraberse
niye me?
memnunum.
niye AK Parti'ye oy
Ben memnunum.
Abi memnun değil misin bundan?
veriyorsun?
Ben memnunum.
E niye Kılıçdaroğlu'na yüklenip duruyorsun?
Tamam.
Keşke kaybetse bir daha devam etse.
Çıksın bırak, kaybedecek işte.
Tamam bir
Gel kaybedecek, evet
E
şey diyeceğim abicim.
doğru. Doğru.
kaybedecek, çıksın.
Tamam doğru.
Beraberse
Hem AK Partilisin hem Erdoğan'a oy veriyorsun.
Peki sen peki bu C H P'liler peki bu C H P'ler niye Kılıçdaroğlu suçlamıyor, sahibi suçluyor, başarısız diye?
Hem de Kılıçdaroğlu'na tenkit ediyorsun. Adam zaten istediğiniz aday sizin. He?
Senin abi senin liderin suçlu, başarısız.
Abi sana ne? O onun kitlesi.
sana son bir örnek verebilir miyim?
Abi sen, abi sen,
Tayyip
Allah Allah.
sen ekonomiden nasıl memnunsun?
Erdoğan ne dedi?
He? Bir çeyrek altın alıyordun yirmi bir yıl önce. yirmi bir, yirmi beş liraya.
Ekonomi peki.
Şimdi hıyar, hıyar alamıyorsun.
Tam bir soru.
Birden gaza geldin. Dur sakin ol.
E geleceğim tabii abi ya.
Dur. Ekonomi mi vatan mı?
Sakin ol ya. Sen
Ben konuşabilir
Eko, hayır, ekonomi vatan mı?
soru soracaksın, dur sakin.
Abi bak ben de
Hangisi hangisi hangisi?
Ayşe insanları
ben de soruyorum.
Ben bir
Vatan ekonomi mi? He.
canlarıyla tehdit ediyorsun.
şey söyleyip gidiyorum.
Ekonomi vatan mı?
İnsanları oy kullanmak için canlarıyla tehdit ediyorsun.
Bir şey söyleyip gideyim.
Vatan mı?
Yanlış.
Vatan, vatan gidiyor abi elden.
İnsanları ha,
Tayyip Erdoğan ne dedi?
Vatan gidiyor elden.
Tayyip giderse öleceğiz.
yirmi yıldır, yirmi yıldır başındayım.
Oraya mı diyorsun?
Abi hanginizi dinleyeyim? Bir dakika ya, bir saniye.
Bak ben söyleyip gidiyorum. Ben söyleyip gidiyorum.
Niye git?
Tayyip Erdoğan ne dedi? yirmi yıldır dedi.
Hepimizin.
Başbakanlık yaptım, belediye başkanlığı yaptım, cumhurbaşkanlığı yaptım. Dişime uygun bir tane muhalefet bulamadım.
Başındakiler öldürüyor.
Öyle diyecek tabii. Ne yapacak?
Tamam işte abi bak.
İtimat edecek bir hali yok ya.
Yok işte. Yok,
Yok değil mi?
Bir insan ölmesin.
yok, yok. Yok abi.
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim? Z dayıcım.
Ben gidiyorum.
Şimdi bu bu, bu
Bence dişine göre
Ben bir şey
seçimi bu, bu seçimi kim alır sence?
Yok, muhalefet yok yani. Bakın muhalefet nedir biliyor musunuz?
Kim alır? Abi bu seçimi kim alır?
Bir şunu söyleyeyim gidiyorum.
Sorularından git.
Ben sana tek kelime
Hemen söylüyorum.
Söyle.
ben sana söyleyeyim.
Ben Tayyipçiyim, Tayyip Erdoğan alacak diyorum.
Alacak diyorsun.
Muhalefet nedir biliyor musunuz? Muhalefet yıkacağım, şunu yapacağım, bunu bozacağım değil. Eğer bu hükümet, bakın bu hükümet eğer bir yol yaptıysa, iki şeritli bir yol yaptıysa muhalefet diyecek ki ya neden üç şerit yapmadın?
Neyi yıkacak muhalefet abi? Neyi yıkacak abi? Evet. Tamam doğru.
Muhalefet budur.
Doğru.
Yani geleceğim,
Doğru.
İki şeritli yol yaptıktan sonra vatandaşın nasıl araba alabilirim bunun hesabını yapması lazım.
Ne dedik? Bir, bir şeride mi indi? Abi muhalefet bir... Abi bir saniye.
muhalefet ne diyor?
Abi bir saniye. Muhalefet bir şeride mi indireceğim dedi.
Yatırımları durduracağım diyor.
Hangi yatırımları durduracağım dedi.
Şu anda mevcut yatırımları.
Dozerle
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika. Kanal İstanbul'u kim yaparsa, kim yaparsa paralarını Vermeyeceğim diyor. Bunlar yatırım değil midir?
Kanal İstanbul sence iyi bir yatırım mı?
Bence iyi bir yatırım.
Ülke için faydalı bir şey mi?
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ederim.